Hepinize merhabalar. Bugün tane tane nohutlu pirinç pilavı yapıyoruz. Pilavımız gerçekten harika oluyor. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremize sıvı yağımızı dökelim. Ve üzerine şehriyemizi ekleyip kavuralım. Kavurduktan sonra pirincimizi, tereyağımızı ve tuzumuzu ekleyelim. Burada tuz eklememizin amacı pirinçlerimizi kavrulurken kırmaması içindir. Pirinçlerimizi ne kadar iyi kavurursak pilavımız o kadar iyi olur. Kavurduktan sonra pirincimizi eklediğimiz kabın iki katı olacak şekilde su ekliyoruz. Tuzunu kontrol edip kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra küçük ocağımıza altı kısık olacak şekilde koyuyoruz ve suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Piştikten sonra dinlenmesi için ben bir beze sardım. Ve pilavımız hazır. Ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. Afiyet olsun.